Evet, x sayısının eksi 1, 0, 1'den farklı olduğu biliniyor. Şu kümenin elemanları küçükten büyüğe doğru sıralandığında hiçbir zaman tam ortada yer almaz diye sorulmuş. Buradaki kritiğimiz şu: verilen sayılar x, x kare, x küp, 1 bölü x, eksi x, bunlar için aslında sınır eşitsizlik yerlerimiz sayı doğrusu üzerinde eksi 1, 0 ve 1. Önce bir sayı doğrusu çizelim. Eksi 1, 0, 1'i de yerleştirelim. Şimdi 1'in sağ tarafındayken bu sayıların sıralaması farklıdır. 0, 1 arasındayken farklıdır. Eksi 1, 0 aralığında farklıdır. Eksi 1'in sol tarafında farklıdır. Ya şu her bir 4 bölge için 4 farklı eşitsizlik bulacağız. Hepsinde ortadakine bakacağız. Seçenekleri eleyerek çözeceğiz. Rahat edebilmek için hani kolay işlem yapmak adına bu bölgelere uygun sayı değerleri verelim. 1'in sağ tarafı için 2 değer uygundur. Şimdi önce bir alalım kümemizi. Şimdi eğer x yerine 2 yazarsam 1'in sağ tarafını inceliyorum şu anda. Ne olur? X küp dediğim şey 2'nin küpü 8 olur. X kare 4 olur. X yerine 2 yazdım. Biri eksi 2 oldu. Biri de eksi 1 bölü 2 oldu. Şimdi bu sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayacağım. Bunu artık göz kararıyla sıralayabilirim. En küçük sayımız eksi 2'dir. En solda yer alacak. Ondan sonra eksi 1 bölü 2'dir. İkinci sırada yer alacak. Sonra 2, 4, 8 diye sıralanacak. Şimdi bu şekilde sıralama yapıldığı zaman en ortadaki sayımız kaç oldu? 2 oldu. 2 hangisi? Burada x'e denk geliyor. Demek ki 1'in sağ tarafındaki bölge için sıralama yapıldığında x sayısı tam ortada yer alıyor. Bu şu demek, cevap C seçeneği olamaz demek. Şimdi ikinci durum. Eğer x sayısı 0-1 aralığındaysa bu aralık için en uygun, en rahat sayı 1 bölü 2. İstersek 1 bölü 3, 1 bölü 5 de seçebilirdik. Çok da fark etmez de ben 1 bölü 2'yi seçtim. Şimdi x yerine 1 bölü 2 yazarsak ne olur? X küp dediğim şey 1 bölü 8 olur. X kare dediğim şey 1 bölü 4 olur. X dediğim şey 1 bölü 2 olur. Eksi x dediğim şey eksi 1 bölü 2 olur. Eksi 1 bölü x dediğim şey de eksi 2 olur. Şimdi bunları küçükten büyüğe doğru sıralarsam eksi 2 en küçük olan en solda, sonra eksi 1 bölü 2, sonra 1 bölü 8, sonra 1 bölü 4, sonra 1 bölü 2 olacak. Sıralama bu şekilde. Şimdi en ortadaki sayımız kaç? 1 bölü 8. 1 bölü 8 dediğim sayı hangisi? X küp. Demek ki x küp ortada yer alıyormuş. Ne zaman? X 0-1 aralığında olduğu zaman. Demek ki cevabım x küp de değil, A seçeneği de değil. Onu da eledim. Şimdi üçüncü durum. Eğer x eksi 1 0 aralığındaysa şimdi ne yapacağım x yerine? Eksi 1 bölü 2 yazacağım. Ne olur sayı değerlerim? X küp dediğim şey eksi 1 bölü 2'nin küpü eksi 1 bölü 8. X kare dediğim şey eksi 1 bölü 2'nin karesi pozitif olacak. Şöyle göstereyim onu. 1 bölü 4. X dediğim şey eksi 1 bölü 2.
X yerine çünkü eksi 1 bölü 2 yazdık. Eksi x dediğim şey artı 1 bölü 2. Eksi 1 bölü x dediğim şey de 2 olacak. Şimdi bu sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayacağım şunları. Bunların içinde en küçük olan eksi 1 bölü 2'dir. En solda yer alacak. Ondan sonra eksi 1 bölü 8'dir. İkinci sırada yer alacak. Ondan sonra 1 bölü 4, sonra 1 bölü 2, sonra 2 şeklinde sıralama yapılacak. Şimdi en ortadaki sayımız kaç oldu? 1 bölü 4 oldu. 1 bölü 4 ne? X kare. Demek ki cevabımız x kare de olamaz. B seçeneği de değil. Evet. Son durumumuz kaldı. X'in eksi 1'in sol tarafında olma hali. Onun için ne yapacağım? X yerine eksi 2 yazacağım. X küp eksi 8 oldu. X kare 4 oldu. X yerine şu anda eksi 2 yazıyorum. Burası eksi 2 oldu. Eksi x 2 oldu. Eksi 1 bölü x de 1 bölü 2 oldu. Bunları küçükten büyüğe doğru sıralarsam eksi 8 en küçük olan, eksi 2 ikinci sırada geliyor. Sonra 1 bölü 2 üçüncü sırada geliyor. Sonra 2, sonra 4. Göz kararıyla sıralama yapabiliyorum. Sayılar rahat olduğu için. En ortadaki sayımız ne? 1 bölü 2. 1 bölü 2 hangi sayı burada? Eksi 1 bölü x olduğunu görüyorum. Demek ki cevabım E seçeneği de olamaz. Geriye bir tek ihtimal kaldı. 4 durumu da değerlendirdik. Soru bizden neyi soruyordu? Ortada yer almaz deniyordu. Cevabımız D seçeneği oldu.